Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Sis versus Bro yapıyoruz. Bugün yanımda kardeşim var. Kardeşimin de YouTube kanalı var. Pro oyuncu. Videonun sonuna ve açıklamalar kısmına linkini koyuyorum. Bugünkü konumuz şu şekilde. S- eee, Sarp kardeşim kendine sıfırdan bir hesap açacak ve ona bir şeyler yapacak. Tabii ben ona yardımcı olacağım çünkü o M S P'yi az çok bir şeyler biliyor. Sonra bunun bir de benim videom haline gelecek. Hemen başlayalım Sarp. İstersen buradan hemen gözle falan başlayalım.
Tamam.
Göz bence bu olabilir.
T- Evet. Sonra bu.
Ağzımız bu olsun. Burun hangisi olsun?
Sonra mavi. Sonra ıı, bu. Bakalım ona.
Bu mu olsun?
Hayır. Bu değil.
Bence en düzgün burun bu. Çünkü buna bak.
Hayır, bu.
Bakalım. Bu mu olsun?
Evet bu. Evet bu.
Tamam, saça geçelim.
Saç. Bakayım.
Rengini değiştirebilirsin istersen.
Evet.
Ne olsun?
Sarı.
Şöyle olsun mu?
Ha, olabilir.
Çok sarı oldu.
Hayır, çok sarı oldu. Şu.
Bence oldu.
Evet, oldu.
Kıyafete geçelim.
Kıyafet.
Biz şu adamı hazırlayıp gelelim. Arkadaşlar biz hesabımızı oluşturduk. Şimdi hesabı Sarp'a bırakıyorum. Sarp, şimdi level atlamak için istersen direkt şuradaki etkinliklere basarak başla.
Tamam.
Bak burada şeyler var. Bununla tıkla. Ha evet. Ne diyor? on tane hediye bul diyor. Aa dur, sesini kısalım. Tamam. Aha bir seviye oldum.
Aa, seviye bir oldum.
Tamam, renki seçmene gerek yok. Hemen şey yap. Hayır, direkt iste de. Tamam, diğer hediyeleri de bul. Daha üç hediye buldum. Bak şurada da hediyeler var. Üstüne bas. Bas üstüne. Buradaki hediyeleri topla.
Buldun mu?
Burada da var bir tane. Şimdi geriye... Ha, iste de direkt. Tamam, geri de. Sohbete bas istersen. Hı. Hediyeleri topla. üç tane hediye var bak. Evet, iste de bunu. Arkadaşlar buradan yaptıkça elli fame kazanıyorsunuz. Sonrakine bassana Sarp şuradan.
Sonraki.
Ne oldu? M S P'den YouTube'a bak. Başla de.
Başla.
Bak şurada YouTube var. Buna tıkla. Sonra bir videoya bak diyor. Şuna bakalım. Bu neymiş bakalım. Love it yap diyor. Arkadaşlar nedense bunların çoğu love it'li oluyor. Nedenini de bilmiyorum. Oha, neden hepsi love it'li?
Allah Allah. Biraz geri gideceğim. Çünkü hepsi nedense şey yapmış, beğenilmiş. Heh, beğendik sonunda. Biz biraz level atlayıp gelelim bence. Çünkü uzun sürecek gibi duruyor.
Arkadaşlar dört level olduk.
Evet, sonunda dört level yapmayı başardı Sarp hesabını. İyice şuradaki e, etkinliklerdeki görevleri yaptık. Hangi ödül seçelim Sarp?
Soldaki.
Bu.
Hı hı.
Rengini değiştirelim mi?
Evet.
Ne olsun?
Yeşil. Şu yeşil.
Oho, yeşil saç mı olur? Bu mu?
Hı hı.
Tamam.
Bu güzel oldu ama. Kendimi kertenkele yapacağım.
<laughs> Kertenkele mi? Neyse arkadaşlar, şöyle bir şey daha yapalım şimdi. Birazcık daha fame kazanmak için insanların filmlerini izleyelim bence. Neyse. Hemen birazcık izleyip gelelim. Arkadaşlar kardeşimle daha çok videonun gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. İsterseniz yorumlara da daha çok e, kardeşinle daha çok video çek derseniz video çekerim. Kardeşimin kanalında dediğim gibi videonun sonuna ve açıklamalar kısmına koyacağım.
Arkadaşlar bu arada benim gerçek M S P hesabıma abone ay.
İstek atabilirsiniz arkadaşlar. Onun ismini de videonun sonuna doğru söyleyeceğiz. Arkadaşlar Sarp'la şurada güzellik kliniğine girdik. Sarp bu gözü seçti ama yani dudakta burada hiçbir fark yok ki. Bir tek vampir dişi, telli falan var. Bir de V I P'lerde şu fark var. Bu kız ağzı değil mi? Bu kızlarda da var aynısı. <laughs>
Hadi şeye geç. Demin beğendiğime geç.
Neye?
Hani böyle gözünde bir tane şey vardı ya, yıldız.
Ha, onu beğenmiş miydin sen?
Aha.
Alalım mı bunu?
Alalım. Bir dene yeniden. Evet.
Nasıl? <laughs> Arkadaşlar Sarp bunu beğendi ama birazcık daha bakalım.
Güzel.
Bu ne? Zaten V I P'miş bu.
Ya da şu.
Bu nasıl? Bence bu daha güzeldi, yıldız.
Tamam, yıldız alalım.
Neyse. Arkadaşlar alıyoruz. Aldık. <laughs> Bence gayet güzel oldu. Şuradan bir bakalım. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Tipi yani şu anlık. Bir de gel Sarp şuradan bir alışverişe gidelim.
Bir giysimize bakalım.
Dur bir dakika. Şöyle güzel bir, evet, giysilerimize bakalım.
Ben giysime bakacağım.
Tamam, şurada soyunma odasına tıkladın.
Evet, şimdi bir dakika, ilk başta saçtan başlayalım.
Eh. Tamam.
Üç farklı saçın var, hangisi?
Bu.
Kertenkele çocuğu seçiyor Sarp.
<laughs>
Sonra tişört.
Bu.
Buradaki moru seçiyor. Alt olarak zaten sadece bu var. Birazdan şimdi hemen gider. Sana alt alırız.
Ayakkabı.
Bu mu olsun, bu mu olsun?
Bu.
Bu zaten aynı kalsın.
Bunun birine baksana.
Bu nasıl?
O da aynı gibi. Bu kalsın.
Bu kalsın diyor.
Hayır.
Bu buna yakışmadı ki.
Görünmüyor neredeyse. Nasıl yakışmadı?
Görünüyor. Neyse şimdi alışverişe gidelim. Sana bir tane alt alalım hemen.
Tamam.
Allah, şeye bastım. Şu ne? Bu ne? Ha, yaz fırsatı. Evet Sarp. Şimdi ne alalım? Pantolon, şort, eşofman.
Short.
Ya zaten bence pantolon al.
Short.
Pantolonlar daha güzel oluyor M S P'de.
Tamam.
Bu arada fiyatımıza iyi bak. beş yüz yirmi dokuzu geçemezsin. Bence bak şu beş yüzlük var.
Uh-uh.
Şu dört yüzlük var ama rengini değiştirebiliriz istediğimiz gibi. Mesela mor yapalım şunu.
Mm. Mm-mm.
Sendeki gibi.
Uh-uh.
Nasıl?
Uh-uh.
Bunun rengini değiştiririz.
Bakalım. Mor.
Ne olsun?
Mor. Öyle mi?
Çok açık oldu bu. Bunu da çok açık oldu. Bu. Nasıl? Bence oldu.
Uh. Pijama gibi durdu.
<sighs>
Şuna baksana. Aa, of.
Paramız yetmiyor ve kalpli Sarp bu. Ne olsun? Um, çok da para yok. Şu bu. Siyah yapsak bunu komple.
Olur.
Bence gayet güzel oldu.
Evet.
Alıyorum.
Al. Ben
Aldım.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar biraz sonra önünüzde Pro Oyuncu diye bir şey kanal verilecek. İsterseniz açıklamalar kısmına da koyacağım. Oradan da gidip abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.
Bay bay.